Merhaba arkadaşlar, Amigurumi T V'ye hoş geldiniz. Bu videomuzda amigurumiye yeni başlayan arkadaşlar için başlama tekniklerini gösteriyorum. Önce sihirli halkayla başlayalım. Ben her zaman ipimi bu şekilde alıyorum. İsterseniz ipinizi böyle tuta-, tutuyorsanız da fark etmez. Ama orta parmağımın üzerinde parmağımı içten şu şekilde çeviriyorum ipi. Tekrar ipi böyle çeviriyorum. Şu ucunda tutuyorum. Tığımı alttan geçiriyorum ve ipimi kilitliyorum. Şimdi biraz gevşek olarak yanına altı tane S H altı diye yazan şablonlarda başlangıç aşamasını yapıyoruz. Yeniden bir diye saymaya başlıyorum. Önce ipimi mutlaka kilitliyorum. Bu birinci sık iğnem, ikinci sık iğnem, üçüncü sık iğnem. Fazla bolsa bakın biraz toparlarız. Üç tane örmüştük. Dördüncü sık iğnem, beşinci sık iğnem, altıncı sık iğnem. Şimdi ipimi çekerek kapatıyorum ve şöyle bakıyorum. Acaba buradan mı batacağım? Buradan mı batacağım? Şöyle kendime doğru çeviriyorum. İki kıyısını gördüğüm ilk sık iğneden bat-, batıyorum. İki kıyısını gördüğüm yerden batıyorum. Örerek sıramı tamamlıyorum. Şu an altı sık iğnemiz var. Buna işaretle ilerliyoruz diğer aşamalarını. Tekrar yeni baştan yapalım. Tekrar parmağıma ipimi sardım. Eğer böyle saramıyorsanız arkadaşlar şöyle yapalım. İpi şöyle yuvarlak bakın kıvıralım. İpi böyle yuvarlak kıvıralım. Halkayı parmağımızda tutalım. Alttan aldım, kilitledim. Şimdi yanına altı tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Genellikle altı ile başlıyoruz ama bazen bu sayılar tabii ki bunun amacı kapatabilmek. Halkayı sıfırdan güzelce kapatabilmek. Ve ilk sık iğnemizi iki kıyısını gördüğüm sık iğnemizin üzerinden tığla buradan örerek bu sırayı kapatıyoruz. Şimdi sıramız kapandı. Birlikte sayalım.
Buradan batmışım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane sık iğnemiz var. Bundan sonra ilerlerken işaret koyuyoruz. Şablonlarda ikinci sıra altı V olarak geçer. Yani altı tane artış yapılacak. Artış her sık iğneye iki tane batmak. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Ben biraz kalın ip ve kalın tığla rahat görünürse diye kullanıyorum. Tabii biz bunları bundan sonraki sıralarda özellikle daha böyle sıkı örmeye çalışıyorum. Çok gözenekli delikli olmasın diye. Bunu bırakayım. Bir de şu ipte şeyi göstereyim. Zincirle başlayalım. Onun için zincirime düğüm atıyorum. Bir, iki zincir. Tekrar önce düğüm atıyorum. Düğümden sonra bir, iki zincir. iki zincir çektim. Birinci zincirin içine sayarak bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane batıyorum. Burada zinciri sıkı çekersek şu gözenekte çok küçücük kalıyor. Evet, gördüğünüz gibi zincir üzerine sıra kapatmak için şu ilk sık iğneye yine sayarsak altı tane sık iğnemiz var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bundan sonra artış yapıyoruz. Bir sık iğne, bir artış yapıyoruz. Ve örgümüz spiral şekilde. Hiç sıra tamamlama olayı yok bunda. Hep aralara batarak devam ediyoruz. Sonra zincir üzerine başlama tekniğine geçelim.